XO kankalarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Conflict oynuyoruz. Türkiye'mizi gördüğünüz gibi çok kötü durumda. Evet arkadaşlar, şu an Türkiye'yi kurtarmak istiyoruz. Az önce oyun dondu da niyeyse. Biz burada Türkiye'yi hilesiz hurdası altın arttırma falan yok. Gücünü ayarlayabiliyoruz. Nükleer silah atabiliyoruz. Kısacası ilk başta ülkeyi kurtarıp ondan sonra ise yapacaklarımızı yapacağız. Oo, tamam, Yunanistan gitti. <laughs> Bir de toprak kazandı. Şimdi sıra Fransızlarda. Tabi burada sütçü imam şusu busu yok. Sadece biz varız. Oğlum biz Suriye'yi de alamıyorsak olmamamız. Lan. Nükleer silah var dedik abi. Yolla şu uçtan. Tamam. Mis. Lan niye saldırmıyorsun? Dal dal dal. Hadi Suriye düşmüşken alalım. Güzel abi. Tamam ya, Diyarbakır falan aldık hiç yoktan. Aha, Türkiye Türk bayrağı çıktı sonunda. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Sizin için burada video üretiyorum. Lütfen emeklerimi boşa çıkartmayın arkadaşlar. Bir saniye lan. Karşı takımın dengelerini de arada oynayak da. Aradığın anda ulaşamazsan. Yanımda olmazsan. Oğlum Türkiye bu kadar güçsüz değil bir ülke değil ki. Tamam. Ne alaka Japonya ya. Biz Türkiye'yi kurtarıyor. Adam gelmiş 1953 daha İstanbul'u fethedemedik. Atatürk 14 yılda yaptı düşünün. Adamın büyüklüğü bir şahane. İstanbul'u aldık. İstanbul and Constantinople. Oğlum İstanbul'u da yedik. Lan lan oğlum güç bas. İtalyanlar bizi yiyemez lan, hayırdır. Heh. Bu arada küçük bir hile yaptım istemeden. Bir saniye lan, Kıbrıs da saldırıyor. Oo, kazanmışken Kıbrıs'ı da yedik. Şu anki durumumuz bu. Fena değil. İlk başta şunlarla barışalım. Birleşik Krallık Britanya Hindistan'ını <clears throat> Hindi işte ya, her neyse. Aslında Rodos. Ya benim şu an asıl amacım ne biliyor musun? Bulgaristan'ı kuklama haline getirmek. Hatta getirelim abi. Şuradan Yugoslavya'ya girip eski topraklarımızı geri almaya çalışmak.
İtalyanları da arkadan saldırtalım. Bakalım ne olacak. Ay, <laughs> Yugoslavya da benim şeyim oldu lan. Neyse ya, bunlardan zamanla toprak alabildiğim için karlı durumdayım. Mesela Yugoslavya şu anlık <laughs> boş ver. Ben Irak'a da gideceğim abi. Aa, Irak şeyden kurtulmuş lan. Persler bizim... Oğlum burada bizden kim var lan? Kimse yok ki. Amerika bile arada sırada kavayı yiyor telefon, başka yerlere kayıyor, kusuruma bakmayın. Ne yapıyoruz şimdi? Irak'ı yiyoruz. Abi şu anlık benim amacım Arabistan'ın bir kısmını alıp şuradan da küçük bir iki toprak kazanmak. O güzel, Yugoslavya'nın büyük bir kısmını almışız. Bak işte bak. Lan Türkiye bir nasıl olabiliyor ya? 5 6 yap şunu. Geri gir. Bu kaç? Bu 5. Düşün. Oğlum Irak'ı bizim tekte yememiz lazım lan. Utanmıyorsunuz mu? Utanmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi <laughs> Misak-ı Milli'yi boş verin. Bayağı toprak kazandık. Türkiye'nin yeni kurtuluşu. XO kankaları. Alalım. Oo, girmesek daha iyiydi be kral. Lan cidden girmesek daha iyiydi. Lübnan beni nasıl yiyor? Allah'a şükür ya. Kazanıyoruz da bir şey. <laughs> Türkiye'yi tek de yiyecekler oğlum. Of. Hitler'i yemişler. <laughs> Güç bela savaşıyor. Varşova'yı kaybetmiş. Danzig'i <laughs> Ulan da içinden geçmiş Hitler'in. Huu. Lan. Aa, şey de yemişler. Bizim topraklarımız şu anda elverişli arkadaşlar. Şeye saldırmayı planlıyorum da neydi adı? He, İran. Ama İran'a saldırıp alamamak da var şu an. Bunlar biraz para göndersin. Şuradan biraz güçlenip aslında İtalyanlara girme fikri. İtalyanlara girmeye çalışıp sıkıntı. Ya bir saniye, Macarlara da alalım abi. Macaristan'ın hiç dostu yok değil mi? Varmış lan. Neyse boşver. Romanya'yı şunlarla kapıştırıp Avusturya Macaristan'ı arada yemek. İsviçre'ye daldın deme. Kimdi ki lan o? <laughs> İsviçre'yi indirdik. Oğlum Sovyetler bize uçtan uçtan geliyor da hadi hayırlısı.
Aa, Alaska ayrılmış. Bakalım ne olacak ileride. Ya şunları almak istiyorum ben. Bir saniye, bunlar benim toprağım ya arkadaşlar. Ben bunları direkt indiriyorum. Oo, dur lan. Dur, çok oldu. Çok oldu, dur. Heh, çok oldu. Şu kadar yeterli. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi gözünüzün önünde yapıyorum arkadaşlar. Zaten benim toprağım. O yüzden çok büyük bir problem olmaz. Ben alayım. Hiç yoktan nasıl desem gücüm kudretim yerinde olsun da. Siz şimdi ne yapsam acaba? Aslında iyi genişledik. Düşünün, Kurtuluş Savaşı'ndan buraya. Yıl 2002. Aga be. Recep Tayyip Erdoğan'la daha var, tamam. Varken hızlıca alalım bir iki yer daha. Şakasına dedim bu arada. Kimse alınmasın. 2005 oldu lan. Ben İran'a uçtan saldırı düzenlemeyi düşünüyorum da. İşin şu bana dönmesi de var. Mısırlılarla Arabistanlılara ya ben İran'a dalıyorum abi. İran'ı alacağız. Hadi lan. Şöyle uçtan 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 gücünü düşür. Ha. Tamam. İran zaten 1'e düştü direkt ya. Saldır. Oho, İran gidiyor. İran uçtan uça kayıyor arkadaşlar. Elektrik gitti. Ben burada oyun oynuyorum. <laughs> Ben burada video çekiyorum. Ben böyle bir zeka görmedim. Kuveyt'i alırım be. Oo, oo. <laughs> Kıbrıs'ı zaten aldım. Kuveyt'i alırım be. Kuveyt'i alamıyorsam yani. Tamam, güzel. Şu anlık iyi genişledik. Şu Rodos'u da almak istiyorum İtalyanların elinden. Tamam, aldık Rodos'u. Şuradan uçtan da Napoli'yi alırsak tamamdır. Napoli'yi almam lazım. Püskürtüyor. Barış barış püskürtüyor. Lan artıdayken eksiye düştük ya. Tamam, şu an saldıralım. Barış, tamam barış. Şu anlık iyi geliştik. Hollanda'yı Sovyetlere mi saldırsam? Estonya'yı hayır. Bunların o <laughs> istemediğim şeyi. Bunlar ne saldırtalım? Şu anlık Sovyet'in gözü bizim üstümüzde olmasın. Olursa sıkıntı. Araplar ne ara buraya kadar geldi lan? Hayırdır oğlum, siz kimsiniz lan? <laughs> Arapları yerken keyif.
Kafasına göre bazenleri niyeyse bir yere gidiyor da. Oyunun bug'ı herhalde ya. Şu anki topraklar böyle. <laughs> İlk toprağı da göstereceğim. Şimdikini de. Şu anlık durumumuz iyi ya. Şu ortadaki alan bize yetiyor. Sovyetlerle dost olmuşuz lan, iyi oldu. Güzel güzel. Moskova Sendikası. Of. Oğlum sizi ben yedim bitirdim lan. Mekke'yi de Mekke'ye kadar gitmek istiyorum arkadaşlar. Mekke'yi alamam mı ya? Oo. Riyad'da büyük bir bastırma çabası var. Biz de kendimize küçük bir dost katarız. Sen de saldır oğlum. Dalın lan. Bizim sınırda pek bir hareketlilik yok ama şu anlık evet öne geçtik. Suudi Arabistan'ı düşürmek var düşüncemde de şu anlık o kadar ilerlemeye de gerek yok gibi ya. Tamam gerek yok, tamam barışalım. Senin olsa şimdi şunlar seni yerse seni birazcık bitirsinler, sana geri döneceğiz. Yukarı çıkalım. Oo, yukarı sıkıntılı. Napoli'ye adımımı atayım derken Napoli bana başka bir şey attı. Tövbe ya. <laughs> Abi İtalyanlar çok sağlam. Türklere ne lazım? Kukla lazım. Mısır kuklamız yapalım. Mısır'dan zaten yavaş yavaş sökeriz parayı. Oğlum, İtalyanlara 1 yap. Bunu 6 yap. Saldır. İtalyanlar tamam şu anlık 1 de. İtalyanların Napoli'yi aldım mı? İtalyanları düşürdük. Güzel oldu. Müttefik güçleri. Şu an Sovyetler, ben, İran varız. İranlarda da şu an Perslerin bayrağı var niyeyse. <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı yolda arkadaşlar. Bir iki yıla çıkması muhtemel. Şaka yap, inşallah çıkmaz. Çıktığı an kıyametin kopması kadar büyük bir senaryo yaşanabilir. Vaduz. Vaduz'un parası yok, acıdım lan. Şöyle 200-300 atak da. <laughs> Atmamız bir şeye yaramadı. Aradığım anda ulaşamazsam. Aslında şu anlık iyi toprak kazandık da. Mısır niye bize savaşa girmiş la? Bundan nasıl toprak alıyoruz?
Ben biliyorum nasıl alacağım. Şöyle alalım uç. Kahire'ye de gireceğim. Sonra şuraları bir Türk toprağı yapayım da. Tamam, şu anlık güzel. Güzel güzel ya, fena gitmiyoruz. Mısır zaten benim şeyim. Yavaş yavaş Afrika, Asya, Avrupa'da bir iki toprağımız var da arkadaşlar bunlar bize yetmez gibime geliyor. Uçtan uçtan Amerika'ya açılmak istiyorum da ama oha. Eğer Kanada'la dağlık olmasa bu arada Amerika Birleşik Devletleri birinci olmazdı da dünyada. Amerika bir altılık vereyim de görsün. Dur lan, tamam alma hepsini. Sana da yüz verdik. Aa, Alaska. Alaska şeyini ilan etmiş. Ben şu anlık Türkiye'ye şuradan küçük bir toprak vermek istiyorum arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Amacım benim Türkiye'yi geliştirmek. Zaten hep nasıl desem hepimizin toprağı yani. Şu anlık Cumhurbaşkanı benim. Recep Tayyip Erdoğan şu an rahmetli oldu. Ekrem İmamoğlu. Oğlum tuttura tuttura Amerika Birleşik Devletleri'nin <laughs> Ey Amerika sen kimsin? <laughs> Dur lan barışak barışak. Hop. Cidden abi ben bunu anlamıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin burada nasıl toprağı var? Neyse ya, şu anlık Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmak değil amacım. Türkiye'yi geliştirmek. Türkiye İmparatorluğu'nun temellerini atmak diyeceğim de. Ben imparatorluk kurmam abi. Bu arada yiyelim Japonya'yı. Japonları severim de. <laughs> Oğlum ben nasıl bir yerden toprak almışım ya? Barış lan barış. Lan Sovyetler. Sovyetler Birliği'ne sen kimsin? Japonya. Saldır şimdi. <laughs> Bitir işlerini. <laughs> Aradığım anda ulaşamazsam yanımda olamaz. Oğlum bu 6'ya geldiyse Allah 5 adet dandik toprağı var. Benim gibi şeye yenecek. Tamam alıyoruz. 3 toprağı kaldı. <laughs> 2 0 öldü. Şurada küçük bir deniz. Aha. Türk direkt denizleri alıyoruz ya.
Şu anlık Akdeniz'in bir kısmı bizim kontrolümüzde arkadaşlar. Fransa da bizimle dost oldu. Olması kötü oldu gibi de hadi hayırlısı. Cumhuriyetçi İspanya. Portekiz. Portekiz'i ayırıp şeye saldırı, harika. Barışalım seninle arkadaşım. Bunlar birbirini yiyor şu anlık. Oo, İspanya büyük bir atağa geçti. Kanarya Adaları ayrıl, saldır. Alamazsın. Birleşik Krallık kimin tarafında şu anda? Birleşik Krallığı yanımıza çeksek mi çekmesek mi diye düşünüyorum da arkadaşlar. Bence şu anlık ona gerek yok ya. İran. İran. Oo, ortalık feci karıştı. Sovyetlerin düşmemesi lazım abi. Sovyetler düşerse işimiz biter. Ya benim anlamadığım Japonya nasıl bu kadar güçlendi? Ciddi diyorum, Japonya'nın bu kadar güçlenmesine bir şeylik olması lazım. Dur. <laughs> Arada hile yapıyorum, çaktırmayın. Çin'le şey savaşsın işte ya. Is in the lucky meat. San Marino falan kafasına göre takıldığı için bence benim bunlara saldırmam ya benim o şeylere. Zaten küçücük devletler, bir şey olmaz onlardan. Estonya. Oo. Lan of. 6'ya çıkart oğlum, adama yazık lan. Ben sadece Türkiye'ye şey yapacaktım. Müttefikliğe girdik. Neyse. Müttefiklerimizi ülkeleri ele geçirmeye çalışıyoruz da Fransa bayağı gelişmiş ya. Abi ben Fransa'dan toprak talebinde bulunuyorum. Ve kabul edildi, alıyorum. Ben şu uçtan Portekiz'e gireceğim. O yüzden toprak aldım. Portekiz yer atarım. Ben çiğnerim lan Portekiz'i. Portekiz'in canı bir alın. Çaktırmayın, alın. Alın yavrum, alın. 20'de bitireceğim videoyu arkadaşlar. Edit yok, bir şey yok, haberiniz olsun. Hollanda'nın içinden geçebilir miyiz? Türkiye şu an nerede? Oo, Türkiye iyi gelişmiş. Şu oğlum oraya da alıyorum. Bak aynı şey gibi yapmışım. Oo, orası Japonların mı? <laughs> Japonlar Sovyetlere teslim olmuş durumda. Ben de fırsattan istifade. Tamam. Güzel. Ben saldırdım, Japonlar işlerini bitirdi. Benim toprak... Of, Avustralya. Avustralya'nın toprağı mı orası?
Avustralya'da benim gibi bir devlet olduğu için biraz zorlanıyoruz. Şey tarz o Fransa'yı dayanıyor. Ama Fransa ikiye tek giriyorlar. Adamlık mı lan o? Fransa sen boş ver Barış. Bir saniye. Ben arayı açalım. Oha, Avusturya'nın toprağı mı o da? Oğlum. Tamam, Avusturya'nın ağlatacağım. Şuraya bir oraya attığımdan dolayı şu ikisi güçlüleşti. Topraklarımız genişledi arkadaşlar. Bence şu anlık bu kadar yeterli. Nasıl desem arkadaşlar, şu anki videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi topraklarımız bu kadar oldu. Daha çok video gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.